Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bugün müminlerin özelliklerini konu alacağız. Müminlerin vasıfları nelerdir? Müminlerde hangi vasıflar bulunması gerekiyor? Bu hususta Allahu Teala Bakara suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, onlar yani müminler gaybe iman ederler. Gayb nedir? Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bizlere cennetin haberlerini, cehennemin haberlerini gaybi olarak bizlere bildiriyor. E biz ne cenneti gördük ne cehennemi gördük. Bundan dolayı Allah söylemişse doğrudur, biz buna iman etmişiz. Yani Allah tarafından görmediğimiz ve duymadığımız halde Allah bize bildirmişse biz buna gaybi haberler diyoruz. Onun için ehli iman bu gaybi haberlere iman edenlerdir. Bir de ve yuqimûne salah, namazlarını dosdoğru kılarlar. Şimdi namaz derken sadece cumadan cumaya değil. Değerli Müslümanlar, günde beş vakit Allahu Teala bizi e, müezzinlerle minarelerden bizlere çağrı yapıyor. Hayye alel salah, hayye alel felah, haydi namaza, haydi kurtuluşa. Onun için Allahu Teala Celle Celaluhu günde beş vakit bizleri e, camilere davet ediyor. Daha doğrusu huzuruna davet ediyor. Onun için müminler e, hakiki olarak beş vakit namazlarını yerli yerinde kılanlardır. Demek ki e, müminlerin dışındakiler namaz kılmazlar ama ehli iman namaz kılanlardır. Ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine verilen, Allahu Teala buyurur, kendilerine verdiğimiz rızıktan da Allah yolunda infak ederler. Yani hayra harcarlar. Demek ki Allah yolunda infak da müminlerin vasıflarındandır. Demek ki birincisi gaybe iman, ikincisi namazlarını kılmak, üçüncüsü Allahu Teala'nın müminlere verdiği rızıktan da Allah yolunda sadakasını, zekatını, hayrını yapanlardır. Yine Bakara suresi dördüncü ayet-i kerimesinde وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Tabi e, sana e, indirilene ve senden önce indirilen, indiren, indirilenlere iman edenlerdir. Yani ehli iman Peygamber aleyhissalatu vesselama selama indirilen İslam'a ve kendisine indirilen Kur'an'a iman edenlerdir müminler. Ama gayrimüslimler kendi kitaplarına, İncil, Tevrat, Zabur, herkes kendi kendine indirilene iman eder ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Vesselam vasıtasıyla indirilen, kendisine indirilen kitaba kafirler inanmazlar. Bizimle onların farkımız budur. Biz onların bütün peygamberlerine iman ediyoruz ama onlar bizim peygamberimize iman etmezler. Bundan dolayıdır ki ehli iman Allah'ın gönderdiği bütün peygamberleri, bütün kitapları iman edip tasdik edendir. Bir de ve bil ahiretihim yuqinun. Allahu Teala ve bil ahiretihim yuqinun ve ahirete de yakinen, yani kesin kes olarak iman edenlerdir. Demek ki insanlar bu dünyaya bir imtihana geliyor ve bu dünyadan sonra bir ölüm var. Ölümden sonra bir ba's, dirilme var ve mahşer gününde de hesap var, kitap var, terazi var ve o gün yapılan e, muamelelerin sonucunda, yani dünya hayatındaki muamelelerin sonucunda bir hesap var ve iman ehli bunu düşünerek ahiretin mutlak olduğuna iman ederek ahirete yönelik hesaplarını ona göre yapar ve e, Allah'a olan inancına göre hayatını da ona göre idame eder. Yine Bakara suresinin kırk altıncı ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ. Onlar, yani o müminler kesinlikle Rablerine kavuşacaklarını ve ennehum ileyhi raciun ve yine şüphesiz ona döneceklerini bilen kimselerdir. Çünkü e, biz Müslümanlar, yani ehli iman, e, bu dünyanın bir geçici hayat olduğunu, bir imtihana geldiğimizi ve bunun ötesinde sonsuz bir hayatın olduğunu ve şüphesiz Allah'ın huzurunda toplanacağımıza iman etmişiz. Ehli iman böyledir. Yine Ali İmran suresinin yüz on sekizinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu bitaneten min dunikum, sizden olmayanlara, olmayanları, iman ehli olmayanları sırdaş edinmeyiniz. Yani onlara dostluk yapmayınız, onlarla samimi bir dostluk kurmayınız. La ye'lunekum habala. Çünkü onlar size kötülük yapmaktan geri durmazlar. Yani ellerinden gelse elinden kötülüğü yanına koymazlar. Veddu ma anittum. Hep sıkıntıya düşmenizi isterler. Kad bedetil bagdâ'u min efvâhihim. Onların ağızlarından nefret taşmaktadır.
Ve mâ tuhfî sudûruhum ekber. Kalplerinde sakladıkları düşmanlıkları ise çok daha büyüktür. Demek ki bu e, küfür ehline ne muhabbet beslenilmesi lazım ne de onlarla dostluk edilmesi gerektiğini, gerek beslemediğini gerektiğini Allahu Teala bizlere beyan ediyor. Kad bedetil kad beyyennâ lekumul âyâti in kuntum ta'qilûn. Bakın, eğer düşünüp anlıyorsanız ayetlerimizi size açıklamış bulunuyoruz. Allahu Teala e, nasıl davranmamız gerek, gerekeceğini Allahu Teala bizlere açık şekilde beyan ediyor. Yine Ali İmran suresinin yüz on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Ha entum ulai tuhibbunahum ve la yuhibbunakum. İşte siz öyle kimselersiniz ki onlar sizi sevmedikleri halde siz onları seversiniz. Ve tu'minu bil kitabi kullih. Siz bütün kitaplara inanırsınız. Yani e, bize gelen Kur'an'a iman etmekle beraber bizden öncekilere inen kitapların aslına iman etmişiz. Ama o asılları o ehli kitap kendi elleriyle tahrif ettiği için Allahu Teala nesh etti, hükmünü kaldırdı ve yerine en son Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Onun için onlar bizim kitabımıza iman etmiyorlar. Ve izâ laqûkum kâlû âmennâ. <clears throat> Onlar ise sizinle karşılaştıklarında inandık derler. Yani inanmadıkları halde sizi kandırmak için inandık derler. Ve izâ halev abdu aleykumul enâmile minel gayz. Allahu Teala yalnız kaldıklarında ise, yani kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında kendilerinden dolayı, yani e, size o kinlerinden dolayı adeta parmaklarını ısırırlar. İnna Allaha alimun bi zati sudur. Şüphesiz Allah kalplerde olanı bilmektedir. Yani Allahu Teala her şeyi biliyor ve son din, ahir zamana kadar hükmü geçerli din İslam olduğu için Allahu Teala bunların fitne fücurlarını tamamen Kur'an vasıtasıyla bizlere bildirmiş, bizleri uyarıyor. Ali İmran surasının yüz otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Gevşeklik göstermeyin, üzüntüye de kapılmayın. Niçin? وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer inanmışsanız şüphesiz üstün gelecek olan sizsiniz.
Yine Enfal suresinin ikinci ayet-i kerimesinde İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Mü'minler ancak o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri ürper, yani yürekleri titrer. Peki sizlere soruyorum ey ehli iman, acaba Allah'ın adı anıldığı zaman bizim yüreğimiz ürperiyor mu, titriyor mu? Ayettir. Allahu Teala bizlere soruyor. Ehli iman yani müminler ancak o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer, ürper. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna. Bir de kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Peki kendimizi bir muhasebeye çekelim. Acaba biz Allah'ın ayetleri bizlere okunduğu zaman imanımız artıyor mu? İşte müminlerin vasıfları bunlardır. Ve ala rabbihim yetevekkelun. Bir de yal ve onlar yalnızca Rablerine güvenip tevekkül ederler. Demek ki başka mercilere değil, güç olanda değil, yandaş olanda değil, güç ve kuvvet ve kudret sadece Allah'ındır. Yine Enfal suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde iman ehlinin vasıflarından bahsederken اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاهِ. Bakın bunun gibi kaç tane ayet geçiyor. O iman ehli ki yani o müminler, onlar ki namazlarını özenle dosdoğru kılarlar. Kafirler namaz kılıyor mu? Kılmazlar. Peki Müslüman namaz kılıyor mu? Evet. Demek ki ehli iman namazlarını hakkıyla dosdoğru kılanlardır. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve kendilerine verdiğimiz rızıktan da Allah yolunda sarf ederler, infak ederler, harcarlar. Yine Enfal suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde ulaike humul mu'minune hakka. İşte gerçek müminler bunlardır. Demek ki namazlarını kılan, zekatlarını veren, Allah yolunda infak edenler gerçek iman ehlidir. Evet. Bir de lehum derecatun inde rabbihim. Rableri katında onlar için yüksek mevkiler vardır. Ve mağfiretun ve rizkun kerim. Bir de bağışlanma ve değerli üstün bir rızık vardır. Demek ki buradaki rızıklar tükenir ama Allah'ın indindeki rızık tükenmez. Biz Allah'a tevekkül edersek inşallahü Teala Allahu Teala o rızıktan bizi pay sahibi yapar. Yine Tevbe suresinin yetmiş birinci ayet-i kerimesinde vel mu'minuna vel mu'minatu ba'duhum evliya'u ba'd.
Müminlerin erkekleri, erkekleri de kadınları da birbirlerinin velileridir, dostlarıdır, yardımcılarıdır. Ya'muruna bil ma'rufi ve yenhavna anil munkar. Hani dedik ya e, müminlerin vasıfları. Erkek olsun, kadın olsun birbirlerinin yardımcılarıdır. Birbirlerinin velileridir. İyiliği teşvik eder, kötülükten de alıkoyar. Böyle olmazsa iman ehli olmuş olamaz. Ve yuqimuna salate ve yu'tuna zekate ve yuti'una Allaha ve Resuleh. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah ve Resulüne de itaat ederler. Ulaike ulaike seyerhamuhumullah. İşte onları Allah merhametiyle kuşatacaktır. İnna Allaha azizun hakim. Kuşkusuz Allah mutlak güç ve hikmet sahibidir. Bakın değerli Müslümanlar, bütün ayetler birbirlerine yakın. Vasıflar hep aynı şeyler. وَعَدَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ ف۪يهَا. Allah mümin erkeklerle ve müminle, mümin kadınlara içinde ebedi olarak kalmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetler vaat ediyor. Ve mesakine tayyibeten fi cennati adn. Ve adn cennetlerinde güzel meskenler vaat etmiştir. Ee, ve ridvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası ise hepsinden daha büyüktür. Önemli olan Allah'ın rızasını kazanmaktır. Zâlike humul fevzul azîm. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte büyük bahtiyarlık da odur. İnşallah bugünkü dersimiz bu kadar kafi olsun. Bir sonraki derste bu müminlerin özelliklerini inşallah Teala devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yap, e, gelen linklerden haberdar olup istifade edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.